Balkan Teknik Servisten herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi iPhone 12'nin kutu açılışını yapacağız. Zaten bir sürü videosu var. Eski bir model olduğu için şöyle açtık. Kırmızı renk. Şimdi flash'tan turuncu gibi görünüyor ama flash'ı bir kapatayım. Evet, rengine şöyle bakın. Şu da Teknosa'nın turuncusu.
Devamını sen aç anne.
Evet. Telefon gayet güzel. Kenarlar metal.
Hı?
Arkası cam.
Olsun. Öyle ye, az olsun. Kardeşine de paylaş bence.
Evet, yan tuşuna bastık, açtık telefonu. Ne anlatayım bilmiyorum. Kutu içerisinden şöyle bir şarj kablosu.
Büyük de veremez o
Burada ne diyor? Product Red. Ekran görüntüsü çok iyi bu arada. Evet. İğnesi. Apple etiketi.
Tamam, veriyor sana.
Kutuda başka bir şey yok. Telefon çok iyi. Şunun flaşı kapatayım. Ekran daha net belli olur. Saptanmış, orta, büyük, yok. Saptanmış diyelim.
Evet. Şifreyi ezbere bilmediğimiz için mecburen gireceğiz. Biraz durdurayım. Şifreye girip geliyorum. Evet arkadaşlar, telefon bu kadardı. Şeyi bağladık. Şimdi tekrar bir video gelir. Yüz tanımayı falan yapalım. iCloud'u girelim. Ondan sonra telefon Teknosa'dan aldık. 256 GB uygun olduğu için. Abone olmayı unutmayın. Yani elde nasıl duruyor onu görün. Hayırlısı olsun herkese. Videoyu beğenin. Hoşça kalın.